Merhaba sevgili arkadaşım, hoş geldin. Ben Ahmet Hocam. Biliyorsun ki Fizik Bulut YouTube kanalında bundan yaklaşık bir, bir buçuk sene önce yaptığımız bir çalışma vardı. Neydi o? Kısa tekrar videoları, yani bunları biliyor muyum serisi. Ne demek bu? Üniversite sınavına girmeden önce mutlaka bilmen gereken detaylarla ilgili bir konuyu sen çalıştıktan sonra onun özetini hazırlıyorum senin için. Şimdi yeni bir çalışmayla tekrarlayacağız bunu ve bütün fiziğe bunu uygulamaya çalışacağım ama bunun için senden küçük bir isteğim olacak. Eğer gerçekten bu videoyu ve bu çalışmayı beğenirsen lütfen ama lütfen altına yorum yap. De ki Ahmet Hocam bunun devamını istiyoruz de. Ben de senin için devamını hazırlayayım. Hadi başlayalım o zaman, ne dersin? Konumuz basit harmonik hareket. İlk videoyu onun için hazırladım. Basit harmonik hareket videosunun özetine, yani bunları biliyorum serisine geçelim hemen istersen. Basit harmonik hareket neydi? Şöyle düşünelim, bir yayın ucuna bağlı cismin yaptığı titreşim hareketi veya bir ipin ucuna bağlı cismin yaptığı salınım hareketiydi. Şimdi şöyle düşünecek olursak bu arkadaşlar bizim için önemli. Bu arkadaşların isimlerini bilmemiz gerekiyor. ÖSYM bundan neyi bilmemiz gerektiğini istiyor bizden. Bu bir yay sarkacı. Bunu bil diyor sana. Sen bunu biliyor musun? Evet, kesinlikle güzel. Bu bir yay sarkacı. Peki bu arkadaşın adı ne? Bu arkadaşın adı da basit sarkaç. Çok güzel, bunları hatırladın. Devam edelim o zaman hemen. Bu ikisi için frekans dediğimiz bir ifade vardı. Bir de periyot dediğimiz bir ifade vardı. Gel şimdi frekanslarını bir hatırlayalım seninle. Frekans neydi? Tam tur için geçen süre. Tam titreşim için geçen süre. Tam salınım için geçen süre. Nasıl dersen? Tam salınım ne yazıyorum? Süresi yazıyorum. Önemli mi? Evet, çok önemli. Periyot ise bir saniyede, yani birim zamandaki tur ya da salınım sayısı. Yani birim zamanda ne diyelim biz? Yine buraya da biraz farklı olsun, tur sayısı diyelim. Peki bu iki arkadaşın birbirleriyle ilgili bir bağlantısı var mıydı? Evet vardı. Hatta T ile F'in çarpımının çok net bir şekilde bir olduğunu biliyordum. Bunun dışında genlik ve uzanım gibi kavramlar var. Onları zaten değineceğiz. Şimdi ben istiyorum ki bu buradan gitsin. Basit sarkaç ve yay sarkacı ile ilgili önemli denklemler, neyi bilmem gerekiyor? Onlara bir bakalım. Şimdi yay sarkacı ile ilgili bilmem gereken önemli denklemlerden bir tanesi neydi? F eşittir sevgili arkadaşım K çarpı X dediğimiz şey. Neydi bu? Hooke yasası. Peki bu denklemi, bu denklemi iyi bilmem gerekiyor mu? Kesinlikle bu denklemi iyi bilmem gerekiyor. Hatta bu denklemin başına bir de eksi işareti koyabilirsin eğer vektörel yazarsan. Peki başka ne vardı bir de? Yayı sıkıştırdığım zaman şu andaki konumda bilmem gereken bir diğer ifade yayda depoladığım potansiyel enerjiydi. O da bir bölü iki çarpı K çarpı X kareydi. X kare yaydaki uzama ya da sıkışma miktarı. Peki K ne? Yay sabitiydi. Onları da vurguladıktan sonra bir de bu denklemde bizim için önemli olduğu için şu şekilde onu da bir vurgulayalım. Şimdi bu ikisini biliyorsak Basit harmonik harekette yay sarkacı ve basit sarkaçla ilgili iki tane efsane denklem vardı. Neydi onlar? Periyot denklemleri. Gel şimdi bir de onları güzelce buraya yazalım. Periyot denklemleri kim için? Yay sarkacı için. T eşittir. Neydi sevgili arkadaşım? iki pi kök içerisinde M bağlı kütle bölü K yay sabiti. Bir diğer denklemde şu arkadaşımız için T eşittir iki pi çarpı kök içerisinde L bölü G. L neydi? Çoğu arkadaşımızın aslında ip uzunluğu dediği bir şey. Ama bence dikkatli olman gereken bir şey. Tam olarak ip uzunluğu mu? Bir. Şunu şöyle çerçeve içine alalım çünkü senin için önemli. İki. Şunu şöyle çerçeve içine alalım. Senin için bu ikisi çok önemli. Biraz da şunların üstünde duralım. Buradaki ifadede M ne? Cismin kütlesi. Peki kütlenin bir değeri var mı burada? Yok. Çünkü zaten biliyorsun ki basit sarkaçta salınımın periyodu kütleye değil, şuradaki L ipin uzunluğuna desen de aslında lütfen dikkat et. Cismin ağırlık merkezinin ya da kütle merkezinin asılı olduğu noktaya olan uzaklığı. Çünkü cisim eğer daha büyük bir cisimse ve sen sadece orada ipin uzunluğunu alır cismin yarıçapını önemsemezsen, aslında bizim için önemli olan o değeri kaçırırsan dikkat et, ciddi hata yaparsın. Aslında kütle merkezinin salınım yaptığı yarıçap gibi düşünebilirsin. Yani ipin boyuyla birlikte cismin bu noktaya olan uzaklığı. Ama biz ne yaptık? Direkt kütle merkezi üzerinden aldık. Bu önemli L. İkincisi, bu arkadaşa salınım hareketi yapmasını sağlayan şey ne? Yer çekimi ivmesiydi. Yer çekimi ivmesini de bu şekilde belirttik. Bu ikisi bizim için önemli ve periyodunu ona göre tanımladık. Şuradaki arkadaş da M çok önemli. Bir de yay sabiti dediğimiz K çok önemli. İki harekette de aslında genliğe bağlı olmadığını çok net bir şekilde görüyoruz. Burada nelere bağlı olup olmadığını Ö S Y M sana kesinlikle sorabilir. Bunları biliyor musun? Hadi devam edelim o zaman. Şimdi biz ne yapalım? Yay sarkacımızı alalım. Yay sarkacımızı şurada denge konumunda tutalım. Bildiğin klasik burası ne? Denge konumu. Geri çağırıcı kuvvetlerle ilgili bu ifadeler çok tanımlanır. Mesela burada bir K noktası, burada bir L noktasına kadar şöyle bir geriye doğru çekelim bu yayımızı. Çekelim yayımızı, şöyle bir sıkıştıralım ve buradan bıraktığımız zaman bu arkadaş burada ne yapacak? Salınım. Şuradaki noktaya K noktası, buradaki noktaya da L noktası dedik. İşte bizim için önemli olan K noktasıyla O noktası arasındaki şu uzaklığa ne diyoruz? Genlik diyoruz. Aynı şekilde şuradaki O noktasıyla şuradaki L noktası arasındaki uzaklığa da genlik diyoruz. Onun haricinde bunun periyodunu tanımlıyorduk. Periyot dediğimiz şey yukarıda belirttik zaten. Tam salınım için geçen süre. Yalnız bu periyodu parçalıyordun değil mi? Buradan bıraktığında cismin hızı V eşittir ne? sıfır. Cisim bu tarafa doğru gelirken değişken bir ivmeyle hareket ediyor. Bak bu da önemli. Basit harmonik hareket sabit ivmeli hareket değildir sevgili arkadaşım. Bunu da bir yere not olarak alabilirsin. Şimdi cisim buradan geldiğinde maksimum hızla geçecek. Şu aralıkta sürekli hızlandı. O zaman bu mesafeler birbirine eşitse, yani şu mesafeler şu mesafeler eşitse harmonik hareketin toplam yolunu, o yolu dört eşit parçaya böldüğümü düşünürsem şurada daha yavaş olduğu için ne diyordun buraya? iki T diyordun. Buraya ne diyordun? bir T diyordun. Buraya ne diyordun? Yine daha hızlı olduğu için bir T. Buraya da iki T diyordun ve bunlarla birlikte mükemmel bir sonuç elde ediyordun. Hareketin periyodu T eşittir on iki tane küçük t olarak yazıp bütün hareketi buna göre parçalayarak sorularını çok rahat bir şekilde çözebiliyordun ya. Buna devam et. Aynı şekilde burası denge noktası. Şuradan bir parçaya böyle bir parçaya böyle böldüğümüzü düşünürsek şuradaki ne olacak? iki T. Burası ne olacak? bir T. Burası ne olacak? bir T. Burası ne olacak? iki T. Yani şuradaki yay sarkacı için yaptığın olayın aynısını burada basit sarkaç içinde gerçekleştirebilirsin. O halde ilk kısımdaki özetimiz burası. Onun haricinde şöyle bir ifade vardı. Neydi? Uzanım dediğimiz bir ifade vardı. Uzanım cismin herhangi bir anda denge konumuna olan uzaklığıydı. Bir de genlik dediğimiz ifade vardı. Genellikle R ile gösteriliyordu. Birazdan söyleyeceğim. Uzanım da X ile gösteriliyordu. Bu denge konumuna olan uzaklığı, bu da o uzaklığın alabileceği maksimum değer. Yani genlik dediğin sevgili arkadaşım maksimum nedir? Uzanımdır. İki tane genlik noktamız var, K ve L. Şimdi devam ediyorum. Bu kısmı hallettik. Bir sonraki kısım ne o? Çembersel hareketle harmonik hareket arasındaki o müthiş bağlantı. Tabii ki de bunu şöyle yapabiliriz. Hemen burada çembersel hareket yapan bir cisim düşün lütfen. Bu çembersel hareket yapan cisim çeşitli konumlardan geçiyor. Ben bu konumları birbirlerine ne yapıyorum? Bu noktalardan birleştiriyorum. Ve şöyle düşünüyorum. Cisim en alt noktadan geçiyor olsun. Bak şimdi seninle birlikte bunu güzelce yapalım. Cisim en alt noktadan geçerken çizgisel hız vektörü bu noktada yörüngeye teğet ve böyle değil mi? Bu çizgisel hız vektörü. İvme vektörünü çizmek istiyorsan bu da ivme vektörü. Onu farklı renkle çizeriz diyerek tekrar siliyorum. Cisim bu noktadan geçerken çizgisel hız vektörü yörüngeye teğet. Bu noktadan geçerken çizgisel hız vektörümüz böyle. Bu noktadan geçerken de çizgisel hız vektörümüz bu şekilde olacak. Cisim bu noktalardan geçerken çizgisel hızımızın büyüklüğü her noktada eşit ama yönü her noktada farklı. Yani çizgisel hız çembersel harekette de sürekli değişiyor. Peki şimdi cismin şu noktadan geçerken yukarıdan ışın demeti düşünerek aşağıda iz düşümünü aldığımızı, yani gölgesini aldığımızı düşünürsek. Bak şimdi şu harekete dikkat et. Cisim buradan buraya gelip en tepe noktaya gelene kadar ya da bu noktaya gelene kadar düşünürsen gölgesi buradan başlayacak, buraya kadar gelmeyecek mi? Sonra bu noktadan dönüp hop buraya geldiğinde aşağıda tık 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 iz düşümünü alırsan gölge bu noktadan geri dönüp şu K'ye kadar gelmeyecek mi? Cisim K'den geçtikten hemen sonra gölge bu noktadan geri dönüp şuraya kadar gelmeyecek mi? O halde ben bu noktaları birleştirsem şunu söyleyebilir miyim? Önce ne yaptık? Şuradan başladık. Bu tarafa gittik. Gerisin geriye döndük. Bu noktaya kadar geldik. Bu noktadan geri döndük ve hareketimizi tamamladık. Bu tam şu demek. Yukarıda çembersel hareketin periyoduyla aşağıda harmonik hareketin periyodu birbirine eşit. Peki şu noktadan geçerken cismin hız vektörünün de iz düşümünü alırsan hız vektörünün iz düşümünü bulursun aşağıda. Ama önce şunu hatırlayalım mı? Küçük bir çembersel hareket hatırlatması yapalım mı?
Çok fazla süreni almadan. Çembersel harekette açısal sürat eşittir iki pi bölü t değil miydi? Çok iyi. Peki bununla ilgili bir de çizgisel süratim vardı. O nasıl ifade ediliyordu? V eşittir yine iki pi r bölü t idi. Şimdi bunların ikisinin arasında bir bağ kurarak ve şöyle bir şey yazıyorduk değil mi? V eşittir W çarpı R diyorduk. Peki aynı şekilde A merkezcil ivme, şöyle A merkezcil yazalım. O da W kare çarpı R idi. Buraya bir çizgi çekiyorum. Burası senin için çünkü çembersel hareket. Şimdi çembersel hareketin iz düşümü artık bizim harmonik hareketimiz değil mi? Aynen öyle. Bir de ivme vektörlerini şurada çizeceğiz demiştik. İvme vektörlerini de şöyle ne yapalım? Kırmızıyla çizelim ivme vektörlerimizde. İvme vektörlerimiz ise merkezcil ivme olduğu için hop yukarı doğru. Mesela burada merkezcil ivme hop merkeze doğru, yani sol tarafa, burada aşağıya doğru, burada yine sağ tarafa doğruydu. Bunlar da ivme vektörlerim olduğu için onları da şöyle sadece ifade etmek istiyorum. Üstüne vektör işareti koymuyorum çünkü çeşitli yönlerde farklılıklar görüyorum. Şimdi cisim bu noktadan geçerken hız vektörü maksimum değeri almayacak mı? Yani buradan geçerken hızın iz düşümünü alırsan maksimum olur. Tamam, hız vektörü böyle. Peki buradan geçerken hız ne olur? Sıfır olur. Bu sefer de ivme maksimum değeri alır mı? O halde artık burada da ivmenin maksimum değeri mevcut. Şuradan geçerken ivmenin iz düşümü sıfır olur. Tekrar hız maksimum değerini alır. Yeniden onu maviyle çiziyorum sevgili arkadaşım. Hız bu tarafa doğru. Buradan geçerken hız sıfır değerini alır. İz düşümü yok çünkü. O halde ivme artık maksimum değerini alır diyerek ivmeyi de bu tarafa doğru çiziyorum. Burada güzel bir şey gördüm. Çembersel hareketin bana verdiği güzel bir özelliği yakaladım. Hız vektörü ile ivme vektörü her zaman birbirine dik olduğu için birinin sıfır olduğu noktada diğeri kesinlikle maksimum değer almak zorunda. Bu benim için çok önemli. O halde sadece yapmam gereken şey çembersel hareketteki şu normalde bildiğim W çarpı R'yi aşağıya gölge olarak aldığım için harmonik harekette V'nin maksimum değeri eşittir W çarpı büyük R olmayacak mı? Aynı şekilde ivmeyi maksimum olarak aşağı indirdiğimde o halde şunu söyleyemez miyim? İvmemin alabileceği maksimum değer eşittir W kare çarpı R olmaz mı? Peki son olarak bir de uzanımı ifade edecek olursak uzanımın maksimum değeri, yani cismin denge konumuna en uzak noktası çemberin yarıçapı olacağı için R'nin olduğunu bilmiyor muyum? Max, bütün maksimum değerleri elde ettik. Ve normal konu anlatımımızda belirttiğimiz için gibi bunlar sinüs ve kosinüs fonksiyonlarıyla normalde ifade ediliyordu. O detaya girmedim ama şu iz düşümü olayını unutma. Gerçekten çok rahat bir şekilde buraları görüyorsun. Bir çembersel hareketi hayal ettiğin zaman aşağıdaki iz düşümünde gölgelerini çok rahat bir şekilde bulabilirsin. Şimdi grafiklerini hatırlayalım. Ne grafiğimiz? Konum zaman grafiğimiz, hız zaman grafiğimiz ve ivme zaman grafiğimiz. Öncelikle konum zaman grafiği bir çizilsin bakalım.
Konum zaman grafiği t eşittir sıfır anında cismin sıfır noktasında olduğunu düşünelim. Peki bu cisim denge noktasından en fazla ne kadar uzağa gidebilir? Bir de aşağıda onu görelim. Gelsin orası da. Hemen şöyle ifade edelim. İkinci grafiğimiz. En fazla ne kadar uzakta olabilir? Uzağa gidebilir. R kadar uzağa gidebilir. Doğru değil mi? Zaten gölge bu noktadayken denge konumundaydı. En fazla R kadar ya da en fazla diğer tarafta eksi R kadar uzağa gidebilir. Peki hızın alabileceği maksimum değerleri bir hatırlayalım. Hızın alabileceği en büyük değer W çarpı R olabilir. Ters yönde eksi W R olabilir. Şuralar zaten periyot değil mi? Burası yarım periyot. E burası çeyrek periyot değil mi? T bölü dört ve burası da üç tane T bölü dört şeklinde ifade edilir. Aynı şekilde burası T ise burası T bölü iki ise geriye kalan T bölü dört ve üç T bölü dört. Son olarak ivmenin grafiğini çizdiğimizde ivmemizin alabileceği en büyük değerin omega kare çarpı R olduğunu, ters yönde ise eksi omega kare çarpı R olduğunu biliyoruz. Yine bura periyot sevgili arkadaşım. Burası da T bölü iki olarak ifade edilebilir. Şimdi dikkat. Ö S Y M şurada gördüğün değerlerin hiçbirini sana vermeyecek. Vermeyecek derken buraya W çarpı R yazmayacak bu adam. Ne yazacak? Oraya dört yazacak, on yazacak, üç yazacak, beş yazacak. Ama grafiğin konum zamansa buranın R olduğunu, hız zamansa W R olduğunu, ivme zamansa W R kare olduğunu sen bilmelisin. Peki bunları biliyor musun? O halde güzel. Son olarak şu e, vektörler arasındaki ilişkiyi bir görelim istersen. Şöyle bir hareket çizdik. Dedik ki ya burası şu nokta bu nokta değil mi? E cisim bu noktada iz düşümü hızın sıfır değil mi? Ya da harmonik hareket yapıyorsa, K ile L arasında git gel yapıyorsa bu noktada bu arkadaşın hızının kesinlikle V eşittir sıfır olması gerekmiyor mu? Hızlandı, hızlandı, hızlandı. Burada hızının hangi değeri alması gerekiyor? Max değeri. Yavaşladı, yavaşladı, tekrar durdu. Burada hızının ne olması gerekiyor? Sıfır. Bu tamam. Şimdi hatırla. Hız ve ivme çemberselde dik vektörler olduğu için hızın sıfır olduğu yerde ivmenin hangi değeri alması gerekiyor? Max. Aynı şekilde hızın maksimum olduğu yerde ivmenin ne değer alması lazım? Sıfır. Ve tekrar hızın yeniden sıfır olduğu yerde ivmenin ne olması lazım? Max. Zaten burada görüyor musun? Bak, konum değil de hız. Hızın maksimum olduğu yerde ivme sıfır. Hızın sıfır olduğu yeri görüyorsun. Bak, hızın sıfır olduğu anda ivme hemen çeyrek periyotta hangi değer almış? Maksimum değer almış. Tekrar hızımızın maksimum değeri olduğu yarım periyoda bakarsan ivmenin orada sıfır olduğunu görüyorsun. Uzanımla ivmenin de ters yönlü olduğunu görüyorsun. Neden? Onu da göreceğiz. Burada uzanım hangi değeri alıyor? Maksimum değeri alıyor. O zaman bu uzanımın en büyük değeri eksi R. Bu da ters yönde, yani artı yönde artı R olarak ifade ediliyor. Burası zaten denge konumu.
Kuvvetler denge konumuna doğru olunca onlara geri çağırıcı kuvvet diyorduk. Son hamleleri yapıp bitiriyorum. Şöyle düşün. Mesela cisim nereden geçerse geçsin bu adamın ivmesi her zaman merkeze doğru. Çünkü çembersel harekette bu ivmenin adı merkezil ivmedir. Her zaman nereden geçerse geçsin. Ama şimdi bunlar ivme vektörleri ise eğer ben buna artı yönde olduğu için A ivmesi demişsem buradaki eksi A ivmesi olacak. Ve bu ivme herhangi bir anda ifade edilirken bu A'yı nasıl ifade ediyorduk? A eşittir W kare çarpı X ile ifade ediyorduk. Maksimum değer için X yerine de R yazıyorduk. Bu da önemli. Peki bir de bir de uzanım vektörümüze bakalım. Uzanım vektörü dediğimiz bu vektörse her zaman denge konumundan dışarı. Mesela bu tarafa doğru, bu tarafa doğru cismin konumunu belirtiyor. O zaman aşağıda da uzanım vektörü buradan bu tarafa doğru bir vektör. Hemen düzgün çizelim onu. Bu noktadan bu tarafa doğru bir vektör. Mesela cisim bu noktadayken. Yine aynı şekilde buradan bu tarafa bir vektör. Yani cisim bu noktadayken. Yani ben diyorum ki sevgili arkadaşım sana o noktalarda iki tane cisim düşün. Mesela biri bu konumdan geçiyor. İvmesi merkeze doğru, uzanımı dışarıya doğru. Yine bir cisim buradan geçiyor. İvmesi merkeze doğru, uzanımı dışarı doğru. O zaman ivmenin negatif olduğu yerde uzanım pozitif. Artı x olarak ifade ettik. Aynı şekilde ivmemizin pozitif olduğu yerde uzanımımızı da eksi x olarak ifade ettik. Yani uzanımla ivme her zaman zıt yönde. Çünkü merkezcil ivme merkeze doğru, uzanım vektörü merkezden dışarıya doğru olarak ifade edilir. Eğer gerçekten bunları biliyorsan gerçekten harmonik harekette ciddi bir bilgiye sahipsin demektir ve senin için çok önemliydi. Özellikle periyot denklemleri Ö S Y M'nin her zaman sorduğu şey T eşittir iki pi m bölü iki ve T eşittir iki pi kök L bölü G. Oradaki L detayını vurguladım. Lütfen ona dikkat et. Bununla ilgili ben bir soru yazmıştım. İlla ki karşına çıkacak. Ve bunun dışında yine son bir ifade, yorum yapmayı unutma. Eğer bu videoyu beğendiysen, bunun gibi videolar istiyorsan senin yorumların benim için çok önemli. Lütfen şu yorumlara ekle ya. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendine çok iyi bak. Hoşça kal arkadaşım.